Evet arkadaşlar. Şu anda da Adv 350'nin testini yapıyoruz. Adv 350'yi de aldım. Aynı gün. Adv 350 kalıp olarak biraz daha büyük Forza'dan. Motor hacmi olarak da daha büyük zaten. Genel özelliklerini biliyorsunuz. Çanta olayı aynı. Forza ile aynı. Genel görüntüsü bu şekilde. Motorumuzun üstüne binelim. Yine uyandıralım motosikletimizi ve aynı rotamızı yapalım. Şöyle Dragos'ta keşfetmiş olduk. Evet. Şimdi Adv 350'de zaten şöyle direkt baktığınızda, kokpite oturduğunuzda daha büyük bir şey sürdüğünüzü, daha farklı, daha maceracı bir şey sürdüğünüzü hissediyorsunuz. Ekran aynı. Ekranla alakalı bir durum yok. Ekran birebir aynı ama motosikletin gidonu daha geniş. Büyük bir ihtimalle bu size daha iyi bir dönüş şansı verecektir. Gidon turu daha uzun olur çünkü. Ayna, evet, gidondaki aynayı ben daha çok seviyorum açıkçası. Gidon dışındaki aynalar, buyurunuz efendim, geçebilirsiniz. Gidon dışındaki ayna çok bana gelmemişti. Çok bana uygun değildi. Ben bu aynayı daha çok seviyorum. Yani daha yakın, daha iyi kontrol edebiliyorum ama Forza'nın aynasının ben konumunu çok beğenmedim. Lakin göstermesi güzeldi. Derinliği güzeldi mesela. Bu Forza'nın aynası kadar derin hissettirmiyor. Ama bu da güzel gösteriyor. Yine bunun da gayet bence sert amortisörleri, öyle söyleyeyim. Evet, burada lastiklerimiz farklı. Mesela Karosit'le geliyor bu lastikler. Biraz daha hani böyle araziye de çıkabileceğinizi varsayarsak. Evet, motosikletin uzaması aynı hissettiriyor. Ya bir tık daha tabii hani Forza'dan daha güçlü motosiklet ama Forza'da bastığında güzel gidiyordu. Oturuş pozisyonları da hemen hemen aynı. Ben 1.76 boyundayım. Ayaklarımı şu şekilde uzattığımda özellikle şu pozisyon çok güzel oldu. Çok rahat oldu. Şu pozisyon daha böyle ne bileyim pek hoşlaşmadım ben. Burada cam elektrikli değil. Camı siz kendiniz ancak indirip kaldırabiliyorsunuz. Aa, güzel. Yok. Bu Forza'dan da X-Max'tan da çok daha iyi yürüyor. Net bir şekilde onu söyleyebilirim. Bayağı iyi gidiş. Şöyle kayalım. Güzel. Evet, gidiş gayet güzel. Bakalım fren. Aa, frenler de güzel. Evet. Adv 350 daha bir motosiklet gibi hissettirdi açıkçası. Öyle söyleyeyim. Hani diğerleri hem Forza hem de X-Max zaten amaçları şehirli scooter olmak. Yüksek CC'de sizi bir yerden bir yere götürmek şehir içerisinde rahat bir şekilde. Bu biraz daha gerçekten motosiklet hissettirdi. Daha hoş bir gidişi var. Daha tatlı. Hop. Çok iyi ya. Oo, buna bayıldım.
Gerçekten çok güzel gidiyor. Yani aradaki o 5-6 beygirlik farkı çok net hissettiriyor size. Ciddi derecede daha kuvvetli bir motosiklet. Ve kullanımı da çok basit. Ağır hissettirmiyor. Hiç zaten ağır da bir motosiklet değil. 186 kilo olması lazım, yanlış olmasın. Ya diğerleri de yaklaşık olarak bu ağırlığa sahip. Şu BMW'yi biz geçelim. Hoppa. Evet, bunun daha iyi amortisörleri ama hem Forza'nın hem de bunun çantasını beğenmedim açıkçası. Çantalar çok fazla tıkır diyor. Yani bunları çantasız kullanmak daha avantajlı olabilir gibi geldi. Diyeceksiniz ki alameti farikası bunların çantaları ama bunların bagaj hatları acayip geniş. Ya sağlam sağlam onca yani. Dünya kadar alan var. Yani çanta çok tıkırdıyor. Bilmiyorum. Belki de bir şeyleri gevşemiştir. Benim kendi motosikletimin çantası bu kadar tıkırdamıyor yani. Çok normal gelmedi bana. Ama yolda duruşu, yolu tutması, yolu ısırması çok tatlı. Oo, çok güzel. Yatışları da çok güzel. Bu da çok iyi, çok dengeli bir motosiklet. Bunun gidonu daha bir motosiklet kullanıyormuşsunuz hissiyatını veriyor. Açıkçası daha geniş. Belki böyle biraz daha aralarda Forza'ya göre daha az rahat olur ama gerçekten çok geniş, çok rahat. Evet ama Honda'nın kornası biraz enteresan. Bak. Bakın. Allah, şu dengeye bak ya. 4-5 desin ama motosiklet bana mısın demiyor. Forza'nın bu dengesi yalnız bir tık daha iyiydi, onu söyleyeyim. ADV 350'ye göre. Bu biraz daha hani yerden de yüksek olduğu için büyük bir ihtimalle. Ondan dolayı hafif Forza'ya göre biraz daha nasıl diyelim, hissettiriyor kendisini. Forza maşallah hiç hissettirmemişti gerçekten. Ama çok güzel bu motosiklet. Bunda Forza'dan daha fazla rüzgar alırsınız, onu söyleyeyim. Büyük bir ihtimalle yağmur da daha fazla alırsınız. Şu özellikle şu yan taraflar açık gözüküyor. Forza'nın biraz daha kapalıydı orası. Şu ADV yazısını çok beğenmedim ya. Buraya ne bileyim daha böyle bir krom falan bir şey koysalardı açıkçası çok daha güzel hissettirirdi diye düşünüyorum ben. Daha böyle premium hissettirirdi. Bunun XADV'sinde herhalde koymuşlardır onu ama XADV zaten premium maşallah. İnanılmaz derecede yüksek bir fiyatı var. Bir scooter için. O da güzel bir ürün tabii. Onu test ettirme imkanı bulsaydım onu da test etmek isterdim ama öyle pahalı bir ürünü açıkçası kimse testi açmaz diye düşünüyorum. Ben öyle düşünüyorum yani. Güzel. Motosikletin uzamasını, gidişini, duruşunu çok beğendim. Yani bu motosiklet şu ana kadar denediğim scooterlar içerisinde hani X-Max 250, Forza 250 ve ADV 350, bu üçü içerisinde net bu motosiklet yani. Gerçekten çok güzel.
Ben çünkü öyle bir konfor monfor işte aman cam aşağı yukarı hareket ediyor falan hiç takmam onları. Benim için şehir içerisinde kıvrak olsun, rahat gitsin. Bir de böyle ufak geziler yapayım isteğimi. Üçü de çok iyi karşılar. 3 motosiklette. 3 denediğim motosiklet. Ya X-Max'ın videosunu çekemedim ama X-Max da çok keyifliydi. Çok gerçekten eğlenceli bir motosikletti. Ama bu üçü içerisinde hangisi daha çok seni cezbetti, hangisi seni daha çok yakaladı derseniz çok net olarak söyleyeceğim motosiklet bu. ADV. Yani gerçekten çok iyiymiş ya. Motosiklet. Seni test etmesem iyiymiş. Aklım sende kalacak şimdi eğer seni almazsam. Yani ben kırmızı rengi çok beğenmem aslında ama bu motosiklet de hoşuma gitti. Güzelmiş. Yani motosikletlerle alakalı Honda şu anda kampanya da yapmış. Forza'nın 332 bin lira çantalısının peşin fiyatı. Bir miktarını 190 bini falan peşin verirseniz geri kalan bedeli de kredi kartına vade farksız taksit yapıyorlar. Bilginiz olsun. ADV'nin de bu rengi 491 bin lira. Bir de bunun siyah rengi var. 496 bin lira olması lazım. Bu 5 bin lira farklı. Bu rengi ve gri rengi 491 bin lira. Bunun da 291 bin lirasını eğer bu arada pardon nakitte 430 bin lira yapıyorlar. Eğer bir kısmını nakit bir kısmını taksit yapacaksanız da o zaman da şöyle bir şey yapıyorlar. Bu arkadaşın 291 bin lirasını veriyorsunuz peşin olarak. Geri kalan bedel de yine vade farksız taksit olarak veriliyor. Yalnız motosikleti gerçekten çok beğendim. Gidişi duruşu tertemiz bir motosikletmiş. Bayıldım. Evet, burada hafiften ben dönüyorum artık şeye doğru. Ne onun ismi? Bayiye doğru. Bir de şimdi bir NC750X'i deneme şansım olacak inşallah. DCT. Onu denedikten sonra da evet, denemelerimizi bitiriyoruz. Allah sahibine bağışlasın diyelim motosikleti. Bunu gerçekten çok beğendim. Çok başarılı bir motosikletmiş.